Verratti sağ tarafa Messi'ye yolluyor. Hakimi'den destek. Lionel Messi yanında Hakimi. Messi geliyor. Messi pası verdi. Messi! Messi! Messi sahnede! Gol olacaktı. Tabii ki özel bir gol olacaktı Messi.
Hiç fena çıkarmıyorlar derken Mbappe aldı topu. Kylian Mbappe gol pozisyonu verdi Messi! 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 Messi iki iki. Paris Saint-Germain beraberliği bu dakika. Lionel Messi geldi. Lionel Messi! Diyor Paris Saint-Germain'i.
Mbappe, Messi, Lionel Messi, Messi, kale baktı, Messi gol! Fransa Lig birdeki ilk gol!
Mbappe. Mbappe attı topu, gidiyor yine Kylian Mbappe. Çevirdi Messi'ye. Lionel Messi, bakalım bu atak nasıl şekillenecek. Messi çekti, kaleye baktı, Messi! İşte böyle. Gol geliyor Lionel Messi'den. üç sıfır. Goller yağmur gibi. Messi bekledi. Lionel Messi geliyor.
Mbappe dört oyuncu çevresinde, Mbappe yatarak müdahale. Messi gol attı. üç bir oldu.
Nuno Mendes. Yeniden Mbappe sıyrıldı rakibinden, ceza alanı içinde çizgiye indi. Gol pozisyonu ortaya döndü. Messi vurdu. Messi attı. Messi attı. dört bir.
Şimdi Messi. Messi! Fişi çekti Messi. Sahneye pek çıkmadı belki bugün.
Tek toplar, ceza sahası, pas geldi, vuruş kaleye doğru, topu ağlarda. Lionel Messi. altıncı dakika. Paris Saint-Germain hata, ara pası etkili noktaya doğru, ceza sahası Lionel Messi. Lionel Messi. Yine sahnede yirminci dakika, Messi'nin golü iki sıfır.